Evet, yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün açılışı evde değil de okulda yaptık. Şu anda Damlasu'yu alıyorum. Öğlen saatleri. Damlasu, nasıl geçti annem okul? Ha? Şöyle. Aa, zil çalıyor. Aa. Hava çok güzel bugün. yirmi üç derece. Şöyle yapalım. Bu telefonla ilgili sıkıntımız var arkadaşlar. Şu anda bilmiyorum hafızası mı doluyor. Yeni bir telefon alıncaya kadar bununla idare edeceğim. Damlasu. <laughs> Şöyle. Heh. Tam göremiyorum güneşten de nasıl çektiğini. Şimdi bugün eve gittiğimizde bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra Damlasu'yla bayağı bir yürüyeceğiz. Nasıl diyeyim size? Ee, bir neredeyse bir beş kilometreye yakın yürüyüş yapacağız Damlasu'yla. Şapkasını takacağız. Güneş gözlüğü takacağız Damlasu'ya. Ondan sonra yürüyüş yapacağız. Çünkü ayaklarının açılması gerekiyor. Ee, normalde ben evde kış döneminde yürüme bandında falan yürütürken biraz daha aktifti. Şimdi tembelleşmeye doğru gidiyorum. Yaz dönemi artık araba çok kullanmayacağız. Değil mi annem? Hep yürüyeceğiz de. Ha, uzun mesafelerde araba kullanırız. Değil mi aşkım? Annem, okul nasıl geçti? Ha? Nasıl geçti annem? Öğretmeninle oynadın mı sen? Ben gittiğimde bahçedeydiler öğretmeniyle. Öğretmeni bunu gezdiriyormuş. Tabii o halini çekemedim. Keşke çekseydim. Bazen şey kamerayla çekmeyi unutuyorum. Çok güzel anlar oluyor. Her anını çeksek çok güzel olur. Bunlar ileride bize hep anı olarak kalacak. İşte öğleden sonraki plan programımız bu şekilde. Yürüyüş yapacağız Damlasu'yla. Allah nasip ederse. Zaten sakin, temiz bir yerdeyiz. Armutlu çok güzel. Tenha. Yürüyüş bakımı, her bakımdan. Öyle arkadaşlar. Şimdi Damlasu yine Oscar var. Oscar'ı sevecek misin? Köpek var ya. Şurada şimdi denk gelecek Oscar. Ha? Sever misin Oscar'ı sen? Çık bakalım. Çık. Aferin sana. Aferin. Aferin sana.
Evet, çık bakalım. Aferin. Şimdi Oscar neredeymiş? Oscar'ı sevelim. Oscar. Oscar deyince Damlasu anlıyor köpeği. Şu telefonu şöyle yapalım bir dakika. Bazen çekerken utanıyoruz. Küçük bir yer bize bakarlarken. Gel bakalım. Nerede Oscar? Ha, Oscar burada bak. Gel. Gel. Çık. Çık. Oscar. Oscar. <laughs> Sev. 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 Ay. Ay. Cici köpek. Damlasu sev. Damlasu güzel mi köpek? <laughs> Sev sev annem sev. Sev. Sev aşkım. Bir daha denk gelmezsin böyle bak. Aferin sana. Isırmaz seni. Sev sadece. Sev. Sev. Aferin. Oscar burada güneşleniyor değil mi? Hadi gidelim, yeter bu kadar. Gel. <laughs> Gel. Dur. Dur Damlasu, elini güzelce tutayım. Heh. Arkadaşlar bir de zorlandığım nokta Damlasu'nun bir elini tuttuğum için kamerayı tutmakta zorlanabiliyorum. Şöyle gel annem. Bilmiyorum. İşte telefon olduğu için telefonun bakış açısı da mesela şey, görüntü kalitesi de böyle titreyebiliyor. Belki kamera, gerçek kamera olsa daha iyi olabilir. Onu da ilerleyen zamanda inşallah. Değil mi annem? Burası bizim eve yakın halı saha. Çok güzel bir yer. Böyle yaz döneminde bu halı sahanın çay bahçesi var. Şöyle. Burada da şehitlik anıtı var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ne yazıyormuş orada? Ne diyor? Dur yolcu diyor. Çok güzel. Şurada karşıda çay bahçesi var. Oturuyor. Genelde erkekli bayanla oturuyorlar. Bir de bizim burada şey var. Yine böyle kafe tarzında havuz var. İnşallah yaza doğru oraya da gideceğiz. Akşamları falan çay içmeye gidiyoruz oraya.
Böyle arkadaşlar yürüyüşümüz. Aferin sana. Aferin. Ay. Yine takıldık, düşüyorduk. <laughs> Böyle ufak kazaları atlatabiliyoruz. Ama Allah'tan elini bırakmıyorum. Düştün anne. Düştün. Düşmedi. Elinden tuttum. Olur böyle şeyler de. Olur böyle şeyler. Hadi gel. Zeytin ağacı. Bakın arkadaşlar, konuşurken altı dakika olmuş. Yani bizim yürüme mesafesi evle okul arası sadece yedi dakika. Yani ondan hava şartları uygun olduğu sürece yürüyebiliriz. Değil mi annem? Aa, düşeceksin yine bak. Şöyle tut burayı. Tut burayı. Tekrardan evde görüşürüz. Arkadaşlar yürüyüş başladı. Damlasu'ya bir tane şapka giydirdim. Ben gözlük taktım, şapka takmadım. Bakalım Damlasu yorulacak mı? Bir beş kilometreye yakın yürümüş olacağız. beş demeyeyim, abartmayayım da. Bakalım ne kadar mesafe. Aralarda çekerim. Öyle bakalım. Güneşi değerlendirelim. Kış çetin geçti. Güneş güzel geçsin en azından. Şimdi Ayşe Naz'la annesi de katılacak bizim kervana. Sonra Esra diye bir arkadaşımız var. Sonra mezarlığın sonundaki arkadaşlar Necla. Oğlun ismi Görkem. Damlasu'nun sınıf arkadaşı. Onunla görüşeceğiz şimdi. Tekrardan görüşürüz. Evet, arkadaşlarla yürüyüşün sonunda Necla'nın evine geldik. Bu arkadaşımız Esra. Bir senedir tanışıyoruz.
Merhabalar.
Hataylı kendisi. Ondan sonra Necla.
Merhaba.
Damlasu pancar oldu biraz. Ayşe Naz. Ve Ayşe Naz'ın annesi. <laughs> Görkem burada. Damlasu'nun sınıf arkadaşı. Merhaba de.
Merhaba.
Öyle arkadaşlar. Mezarlığın hemen karşısında ev. Şuradan mı göstereyim?
Olur
Hemen karşıda. Marulları var. Bir de gül bahçesi vardı ama buradan gözükür mü bilmiyorum. Şuradan bakalım. Şuradan hafif gözüküyor gibi. Öyle.
Anne.
Yürüyüşümüz bir yirmi beş dakika mı ne sürdü? Ama pancar olduk resmen. Damlasu'ya bakar mısınız ya? Şöyle.
Damlasu beyaz tenli olduğu için hemen pancar oluyor. Aşkım, Görkem'le oynamaya mı geldin sen? Ha? Saçlar başlar dağıldı. Öyle. Eve gittiğimizde tekrar görüşürüz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Ayşenaz, neredeyiz biz şu anda?
Ejder teyzenin evindeyiz.
Evet, Görkem. Görkem de Damlasu'nun sınıfında arkadaşı değil mi Görkem?
Ben de onun arkadaşı.
Evet. Şu anda Görkem bize ne açacak? Müzik açacak değil mi?
Evet de bunu bu bilgi biraz.
Görkem, sen kaça gidiyorsun?
Doğacağım seni.
Sen kaça gidiyorsun?
Doğacağım, doğacağım. Doğacağım,
Dön.
Evet.
doğacağım.
Ayşenaz. Ayşenaz böyle gel teyzem. Damlasu'nun yanına gel.
Ha, acıyor acı.
Hadi oynayın bakalım. Sen bunun abası mısın?
Mama, mama.
Aferin, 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 aferin.
Mama, mama.
Biraz daha
Tembel çocuk.
Pembe.
Ayşenaz şey oynayalım bak. Patates adam.
Hadi bacaklarımı buradan.
Patates adam.
öyle böyle var.
Hadi ellerini aç, kollarını açmış, öylece kalmış. Patates adam. Patates adam. Burnunu uzatmış, öylece kalmış. Patates adam. Patates adam. Kollarını açmış, öylece kalmış. Damlasu, Görkem abine doğru yürür müsün aşkım?
Bana da değil.
Tamam, karşıya geçin bakalım.
Sonunda acıyordu bu da.
Dur bakalım hadi. Hadi Damlasu. Hadi göster yürüdüğün annem. Aferin. Yürü annem, yürü yürü yürü.
Bana.
Aferin. Aferin kızıma. Maşallah maşallah, pancar olmuş benim kızım. Yürümesi gerekiyor. Evet.
Bana verin.
Evet, sana da yürüsün. Otursun mu buraya?
Evet.
Oldu.
Hadi otur bakalım.
Ya niye girmedim?
Aferin.
Bir daha doğru
Hadi.
Acırmadım.
yapacağım.
Bu var.
Patates adam. Patates adam. Kollarını açmış, öylece kalmış.
Bu ne kimdi? Bu ne kimdi?
Evet.
Ben bundan bir şey anlamadım.
Hadi şimdi yapsın bu.
Ayşenaz, ne oynuyorsunuz?
Yeşil.
Aferin.
Kırmızı.
Aferin.
Bu da kırmızı.
Aferin sana. Damlasu'ya mı öğretiyorsun? Aferin kızıma. Evet, bir daha tak takarken bir daha söyle renkleri. Damlasu'ya göster bir kere.
Kırmızı.
Heh. Öğreniyor senden değil mi? Evet.
Yeşil.
Evet. Hayır, kırmızı.
Kırmızı. Yeşil.
Göster. Yeşil. Evet.
Sarı.
Aferin sana.
Geldi.
Gel Görkem, sen de oyna canım.
Mavi.
Ne getirdiniz?
Yok.
Şuraya koyalım. Buradan ye. Damlasu yiyemez çünkü. Evet Ayşenaz, devam et.
Kırmızı.
Öyle. Böyle oyun oynuyor arkadaşlar. Anneler de mutfakta. Ben de şimdi mutfağa gideceğim. Değil mi Ayşenaz? Evet, eve geldik arkadaşlar. Ayşenaz'la Damlasu balkonda biraz keyif yapacak ama Damla Su'nun pancarlığını görün, yazık. Çocuk bayağı bir kötü oldu. Hadi Ayşenaz, bir oyun vardı, onu yap hadi teyzem. Bırak kapıyı. Heh, gel otur.
Tamşı tamşı. Hu. Oğlun geldi mi? Geldi geldi. Ne getirdi? İnce boncuk kime kime? Sana bana.
Sana bana.
Başta kime?
Kara kediye.
Tada kedi. Tada kedi nerede? Acı çıktı. Ay nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede?
İyi geçti.
İnek geçti. İnek nerede?
Yandı bitti.
Da işte oldu.
Aferin.
Şimdi sen tanış tanışı diyeceğim.
Tamam. Biz de Emine ile kahve içiyoruz. Annesiyle, yine annesi orada köşede gözükmemeyi tercih ediyor.
Hadi şimdi, şimdi, şimdi.
<laughs> Evet.
Merhaba arkadaşlar diyeceğim.
Hadi de bakalım. De.
Merhaba arkadaşlar.
Söyle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz.
Evet. Aferin sana. Şimdi Damla Su'ya bir tane daha oyun yap elleriyle.
Size
Başka bir oyun bul. Ne yapabilirsin? Söyle.
taştırmadan, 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 taştırmadan.
Heh. Evet, evet, evet. Heh, heh. Aferin size. <laughs> Aferin. Aferin Ayşenaz'a. Biz ne yedik gelirken?
Dondurma.
Evet, yarın yiyeceğiz mi bir daha?
Hı.
Hadi bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Başka ne diyeceğim?
Kanalımıza abone olun.
Aferin. Abone olmayan da abone olsun de.
Abone olsun.
Hadi bay bay yapın beraber.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz.
Hadi hadi.
Arkadaşlar akşamüstü saat artık babamızı bekliyoruz. Ben dünden bir kuru fasulye yapmıştım. Menümüzde kuru fasulye, pilav. Damla suya pilav çok vermeyeceğim diyordum ama mecbur kuru fasulyenin yanında da başka bir şey gitmiyor. Ve salata yaptım. Onda bir domatesle bir salatalık daha doğrayacağım içine. Bu şekilde. Ben böyle salatayı fazla yapıyorum. Altta şeyi falan var. Ee, soğan, marul, roka, maydanoz. İki gün falan yiyoruz bunu. Salatayı seviyoruz çünkü. Ama yiyeceğim e, mesela bugünkü tabaklara domatesle salatalığı doğruyorum. Hani içinde şey olmasın diye. O şekilde daha iyi oluyor. Arkadaşlar baya baya yorulmuşuz. Damla şu anda uyuma moduna geçti.
Vallahi güzel geçti. Her gün yürüyüş yapsak iyi olacak. Hantallaşmışız. Öyle. Saat altı, altı gibi şu anda. Ee, tekrardan görüşmek dileğiyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şöyle şurayı da çekeyim size. Kahve köşemiz. Herkese hayırlı günler.